Bu ne ya?
Voleybol, voleybol.
Ya bu Erzurumlu spiker olayını çok istiyorsunuz benden. Neymiş bu Erzurumlu spiker olayı ya? İzledim ben bunu gerçi. Bu işte YouTube'un zamanındaki introları bu. Bu müzik atılmayan tek telif şarkısı bu. Biliyor musun bunu Emir?
Abi biliyorum, troll anlatım yapıyor ama küfür ediyordu galiba.
Tottenham Bayern Münih maçına hepiniz hoş geldiniz.
Etmiyordu olabilir, bilmiyorum.
Mükemmel bir saplama challenge yine bizleri bekliyor canınızı yiyeyim.
Saplama
Görüntüde Niko Kovac ve Pochettino sarıldılar.
Aynen işte troll.
Birazdan kan gövdeyi götürecek, o yüzden uşaklarınızı televizyonun başından alın, canınızı yiyeyim. İşte Tottenham'ın kadrosu ileride Son, Kane ve Deli Ali var. Bu deliymiş esasında da öyleymiş.
<laughs> Deli Ali.
Bayern Münih'in hücumunda da Lewandowski, Gnabry ve Coman var. Coutinho da yeni transfer. Bakak neler olacak.
<laughs> Gerisini saymıyorlar.
Ve karşılaşma başladı sevgili seyirciler.
Mami lan bu bizim işte.
İlk atak Bayern Münih'ten Gnabry gidir baktı kaleye, şutu gol Lloris kurtardı.
Mami de Erzurumlu.
<laughs> Gıda biri.
Az kalsın babasının ağzına sıçırdığı gol Lloris'i. Bu pozisyondan sonra Lloris osurmadıysa bir şey bilmirəm.
<laughs>
Evet şimdi
Oğlum Azerbaycan <laughs> sanki şeyi bu. Konuşması gibi Erzurumlu böyle mi konuşuyor? Mami niye böyle konuşmuyor?
Bence Erzurum Azerbaycan şeysi abi. Kırması.
Neyse.
Melez. Melezi abi.
Sana sorduk mu lan?
Şey yapayım dedim abi.
Tamam.
sana doğru Son.
Yorum yapayım dedim.
Allahümme salli ala lan ne oldu ona?
<laughs>
Evet yine gelir Tottenham. Son karşı karşıya, kaleci kurtardı Neuer. Tehlikeli bir pozisyondu. Şimdi Bayern Münih yine gelir. Lewandowski karşı karşıya kaldı Lloris. Lloris de kaldı top. Şimdi Tottenham atağı Son. Baktı kaleye, Son 1-0 oldu. Son kalecinin sonunu getirdi, sapladı. Şemsettin Bey söz sizde. Metin Bey bu sonun son vuruşları çok iyi ama kaleci kurtarsaydı gol olmayabilirdi. Şimdi Bayern Münih geldi çekti sağa baktı kaleye. Şut
Mami gelsene bizim odaya bir. Mami gel bir bizim odaya, merak ettim. Mami böyle konuşmuyor.
Allah'ım Allah'ım. Oh my Allah'ım 1-1 oldu.
Oh my Allah'ım.
Bu ne güzel bir saplamadır böyle.
<laughs> Yeğiz temsili.
Kene midir kine midir ne zıkkımsa topun başında dışarı ya.
Saplama challenge.
O götünen o top çok zor Kene Bey.
Zıkkım mı diyor?
Metin Bey bu arada Harry Kane Tottenham'da oynuyor. Teşekkürler bilgi için Şemsettin Bey. Şimdi Lewandowski baktı kaleye, golü attı. Golü attı, devre arasına soktu takımını. Bakın Metin Bey burada bir örnek daha. Lewandowski golü atmasaydı mümkün değil Bayern Münih öne geçemezdi. O yüzden dediğim gibi yani gol çok önemli Metin. Evet sevgili seyirciler, Şemsettin Bey'in saçmalıklarını dinlerken pozisyonları kaçırdık, kusura bakmayın.
Gol çok önemli.
Bayern Münih'in etkili şutunda top dışarı çıktı.
Boş info.
Şimdi yine gelir Gnabry. Gnabry geçti. Gnabry 3 oldu.
Gnabry neydi sen Gnabry zalimin oğlu Gnabry 3 oldu. Bayern Münih 3, Tottenham 1. Aslan Erzurumlu Gnabry, evet burada tekrarı işte gördüğünüz gibi.
Aslan Erzurumlu.
Ya dördüncü golümüş la bu.
Ay.
4-1 sevgili seyirciler. Gnabry her yerden saptır, biz de kafayı yedik artık. Hugo Lloris perişan oldu. Bakın gol ya, çayını karıştırır Erzurumlu demedim boşuna
<laughs> Orada nasıl bağlamışlar Erzurum muhabbetine.
ya. Şimdi bir tehlike Tottenham'dan. Yerde kaldı penaltı. Hakem verdi penaltıyı Harry Kane topun başında, Harry Kane 4-2.
Bozkurt Yavuz teşekkür ederim King.
Ne pok yemeye sevinirsiniz adamlar size tecavüz etmiş. Maç sonunda <laughs> göreceksiniz gerçeği. Şimdi bir şut daha Eriksen'den, kaleci son anda. Ya yeter ağzına sıçayım, her pozisyonun tekrarını gösterirsiniz arkadaş, bu ne ya? Şimdi Gnabry yine gidiyor. Gnabry, Sami Allahu limen hamiden Gnabry.
O ne lan öyle?
Erzurumlu Gnabry çaktı yine. Şimdi Lewandowski 6 oldu.
Oy.
Erzurumlu Gnabry çaktı yine.
O gol nasıl bir gol lan?
Şimdi Lewandowski 6 oldu.
Tarz artistik vurmuş.
Ben bundan sonraki golü gösteremem, bana yakışmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, canınızı yere.
Bu ne anasını satayım ya.
Nasıl bağlamış onu?
O içindeki o Erzurumlu'yu çıkartmıyor yani bize.
İşte cevabı. Birisi ceza sahasını götüyle kattı karıştırdı. De Ligt kafayı çaktı ve golünü attı.
Olay fena bir şey ya.
Şimdi Tottenham gelir, son direkten döndü la vur.
Ha?
Oy.
Salağı Togli. Tottenham yine atakta.
<laughs>
Son gördü kaleyi vurdu. Asfaltta dışarı çık. Bir atakta yine Son karşı karşıya Son vurdu kaleci. Pochettino senin sonun getirecek Son. Şimdi Tadic. Tadic baktı kaleye, Tadic vurdu. Direği yaladı. Tadic direği yaladı. Yine Tadic, Ziyech dışarıda bomboş. Şut! 2-0.
İşte her şey buradan sonra oldu ya
Ben demiştim. Tottenham
Evet.
maçta.
Hollanda'ya boşu boşuna geldi demiştim ben. Hele bunların tipine kana mıdır, kine midir, nedir?
<laughs> Hollanda'ya uçmuşsun.
Evet, Ajax 2-0 önde. İlk maçı 1-0 kazanmıştı. Şimdi 2-0 önde. Tottenham için artık umutlar tükendi. Zaten boşuna gelmişlerdi. Evet, Tottenham yine boşuna bir orta açtı. Yani buna kafa vursan ne olur, vurmasan ne olur.
<laughs> Tottenham yine boşuna bir orta açtı.
Evet, orta içeri, aha. Kaleci son anda. Evet, tehlikeliydi.
<laughs> Kaleci güzel kurtardı.
Evet, kabul edirəm bunu. Ama son anda da olsa tuttu. Şimdi son tehlikeli olabilir.
Tutti.
Lucas Moura, Lucas Moura, Lucas Moura. İçlerinden geçti, attı golü. Maç şimdi 2-1. Biraz daha heyecanlı olabilir.
Bok yoluna gittiydi Ajax.
2-2 olsa ne olur? Hiçbir pok olmaz.
Evet ya.
Yine ayak çıkar, yine ayak çıkar.
Adamlar final oynayacaktı yıllar sonra.
Evet.
Ceza sahası yine karma karışık.
Ajax bok yoluna gittiydi.
Kaleci son anda. Kaptırdı topu Lucas Moura'nın önünde kaldı top. İpe dizdi savunma.
Bak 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 bak.
Şut 2-2 oldu.
Bak ya abi bak.
Kaptırdı topu, yine ayak çıkar.
Biz buna snow şey diyoruz ya. Clone Fiesta diyoruz biz bu olaya bak. Abi beni DC'den ekler misin? Allah'ım.
Ceza sahası yine karma karışık.
Adam bak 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 bak.
Kaleci son anda. Kaptırdı topu Lucas Moura'nın önünde kaldı top.
Trollediler abi burada.
İpe dizdi savunma. Şut 2-2 oldu. Lucas Moura bu nasıl bir düşmanlık kardeş ya? Sana kim küfür etti? Ne ettiler bunlar sana
Uzaklaştırsa orada direkt topu.
Aynen.
ya? Böyle bir acımasız.
Aynen kaleci de şey yapıyor.
Hele buraya bak, ipe dizdi ya.
Kalecinin çok da bir şey yok burada.
Murdar etti savunmayı, 2-2 oldu.
Ya o refleksif bir hareket abi zaten.
2-2 oldu. Yine bir işe yaramaz ama attı adam yani.
Tutmaya çalışıyor adam normal olarak.
Ajax geldi, Ziyech dışarı çıktı. Ajax yine atakta, orta içeri, Ziyech vurdu. Direkt yaradı top, aman Allah'ım. İşte Ajax bu. Bir tane kakar gönderdi.
İşte ev sahibi attığınız bir golün önemi.
2-2 yapsanız ne olur? Şimdi Ziyech aldı önden. Ziyech şut
Yemeden.
Aynen öyle.
direkten döndü.
Yemeden. Daha doğrusu.
İnanmıyorum, olamaz böyle bir şey. Korneri kullandı Tottenham. Seken top bir kafa direkten döndü, aman Allah. Aman tanrım neler kaçır. Kurban olduğum Allah'ım.
Uy.
Sana sığınmışam.
Normalde zaten maçın genel sonucu 3-3 ama deplasman gol
Sana sığınmışam. Son çizgiye şut.
Evet.
avantajıyla şey kazanıyor.
Sami Allahu limen hamiden, bu da kaçtı.
Evet, o çok sıkıntı.
Bu da kaçtı kurban olduğum. Ziyech kaleciden dönen top.
Barış abi ben mutluyum.
Tadic şut.
Oynarken geliyorum, tamam mı?
Evet.
Anlamıyorsun değil mi bunların hiçbirinden?
Ben anlamıyorum abi. Vallahi anlamıyorum. Yani birazcık izleyeyim dedim.
Maç
Belki anlarım dedim de olmuyor abi.
Tarih bunlar, tarih oldu. Bu da erkeklerin tarihi işte bunlar. Yürü git.
Yok abi.
<laughs>
bitmek üzere.
<laughs> Ben gidiyorum voleybol izlemeye.
Ajax finalde.
<laughs>
Son saniye.
Yol izlemeye gidiyorum ki kardeşim.
Moura Pok finalde. Ajax Pok finalde.
Şey yazarsınız abi.
Moura var burada. Moura golünü attı. Ben ne dedim kardeş ben?
Muğra.
Ya ben bu işi bilirim baba ya. Yat secdeye yat oğlum.
Muğra.
Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamiden Lucas Moura.
<laughs>
Maçı bitirdi Tottenham finalde.
Moura.
Futbol bu. Yıkıldılar. Gevşek gevşek oynarsınız.
Moura var ya.
Yıkılırsınız işte böyle.
<laughs>
Rakip Tottenham oğlum.
Muğra. Şey maçı çok iyiydi abi ya. PSG Barcelona.
Aa, ne maçlar vardı arkadaşlar, bir gün direkt maç analizi <laughs> yaparız isterseniz de yetişir ya.
Epic Battle.